Pazar yerine mi geldik? Burası neresi ya? Bu insanlar pek alışveriş yapıyor gibi gözükmüyorlar.
Giyimlerine baksana, çok ilginç. Vücutlarını sadece garip bir beze sarmışlar.
Bunlar Hintliler olmalı arkadaşlar.
Peki ne için bu kadar kalabalık toplanmışlar?
Onu da bilemeyeceğim artık. Sormamız gerek de ya bu kalabalıkta acaba kime soracağız?
Bakın şu en öndeki gözlüklü kısa boylu zayıf amcaya soralım iyisi mi?
Neden ona soralım ki?
Bilmem, yüzünde çok garip bir ifade var. Sanki ne yaptığını ne istediğini bilen bir ifade. Ne bileyim, birden böyle hissettim işte.
Yüzünü bilmem ama halinden yemek yemediği belli oluyor. Baksana kemikleri sayılıyor zavallı amcanın.
Böyle şeyler de gözünden kaçmıyor Çilek. Ne o? Yine acıktın galiba. <laughs>
Amca siz niye zayıfsınız böyle?
Şşt! Ne yapıyorsun sen?
Öğrenmek istediğine emin misin tatlı kız?
Tabii ki amca.
Bütün yiyecekleri sen yediğin için bana hiç kalmadı da ondan. <laughs> Ha, nereye bakalım böyle küçük arkadaşlarım? Söyleyin bana.
Biz hiçbir yere gitmiyoruz ama siz herhalde gidecek gibisiniz.
Evet, bizim yolumuz Hindistan'da tüm köylerdeki su kuyularına doğru gidiyor.
Affedersiniz ama ben hiçbir şey anlamadım.
Su kuyularında ne var ki?
Fakirlerin hakkı olan su. Bu ülkede çok çirkin bir gelenek vardır çocuklar. Şöyle anlatayım. Yağmurlar burada belirli zamanlarda yağar ve her zaman köylerde yeterince su bulunmaz. Ama köylerdeki su kuyularında yeterince su vardır. Fakat geleneklere göre bu kuyular köyün zenginlerine aittir.
İyi de sorun ne? Kardeş kardeş herkes paylaşır, olur biter.
Öyle değil işte iyiliksever küçük arkadaşım. Zenginler nedense kendilerini fakirlerden çok üstün gördükleri için bu suları fakirlerle paylaşmak istemiyorlar.
Ve siz de bu geleneği bitirmek için yürüyorsunuz.
Evet, her köye uğrayıp o köyün su kuyularından biz fakirler olarak yararlanıp suyumuzu içiyoruz. Böylelikle bu gelenek bozuluyor. Ve uğradığımız her köyden bize katılanlarla bir sonraki köye yürüyoruz. Şu an sayımız 250 bini aştı.
Vay be, harika bir şey. Ama çok zor değil mi? Ya zenginler size karşı koymaya çalışırlarsa?
Uzun yıllar boyunca ülkemi haksız yere işgal edip ülkemin doğal zenginliklerini çalan İngilizlere karşı direndim. Bana kumaş dokumayı yasakladılar. Yüz milyonlarca Hintliyle kendi evimizde kumaş dokuduk. Tuz imal etmemizi yasakladılar. Biz deniz suyunu damıttık, tuz elde ettik. Bize hep kendi mallarını zorla satmak istiyorlardı. Ama buna direndik benim zeki küçük arkadaşlarım. Ne kadar direnirlerse dirensinler, bu işi de sabırla başaracağız. İnanıyorum.
Yolunuz açık olsun Bay Gandhi. Umarım başarırsınız.
Sabırla yürüyen başarır çocuklar. Unutmayın.